Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir kumaşın tanıtımını yapmak istiyorum. Böyle hem dokusu hem deseni hem de renk tonu mükemmel bir pazen kumaşımız var. Dokusu çok güzel, gerçekten bayıldım buna. Yeni gelen ürünlerden bir tanesi. Pazenlerin kumaş, yani pazen kumaşların kullanım yelpazesi çok geniştir. Desenleri biraz daha böyle bebeklilere uygun olanlardan çocuklar için birbirinden şık ve güzel ürünler yapılır. Bu bebek battaniyesi yapılır, alt açma minderi yapılır. Yine tabii ki birbirinden farklı ürünler yapılır. Fakat bu pazen kumaştan da desen itibariyle bayanlar için şalvar yapımında kullanılabilir. Elbise, etek, gömlek, tunik, ceket yapımında kullanılır. Son zamanlarda bunlardan çok şık yelekler dikiliyor. Tabii ki pazen kumaşlarının yelpazesi çok geniş. Çok farklı ürün çalışmaları yapabilirsiniz. Dilerseniz yine bu pazen kumaşlardan yastığınızı, minderinizi bile kaplayabilirsiniz. Yine dilerseniz döşemelik olarak kullanabilirsiniz. Hem renk tonu hem de dokuları çok güzel bu pazen kumaşların. Özellikle soğuk havalarda, kış aylarında çok tercih edilir. Şöyle tam göstermek istiyorum. Yani siz giyim tarzınıza göre tabii ki de farklı ürünler çalışabilirsiniz. Dileyen şalvar da dikebilir. Elbise etek çalışmaları yapabilir. Pijama çalışmaları çok güzel olur. Alt üst takım da dikebilirsiniz. Tek böyle pantolon gibi, pijama gibi ürünlerde çalışabilirsiniz. Biraz da tabii ki bu sizin ufkunuzun genişliğiyle alakalıdır. Giyim tarzınızla alakalıdır. Herkes birbirinden farklı ürünler çalışır. Gerçekten mükemmel ürünler. Ben de sayfamda böyle yavaş yavaş paylaşacağım bunları. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler diliyorum.